Evet, 3, 2, 1. Kayıt değil, 3, 2, 1. Keşkek yapıyoruz. Şimdi keşkeği güdelliyoruz. Keşkek güdellemesi böyle olur. Bilmeyenler için. Evet, biz mikserden geçirmiyoruz. Bize kol kuvveti gerekiyor. Böyle bu sıcakta canım anneciğim koymuş bunu. Ondan sonra da güdellemesi bana kaldı. Bu sıcakta buram buram güneşin alnında mutfağımız böyle. Evet, nasıl? Güzel mi mutfağımız? Evet. Cam kenarında bir mutfak. Mutfağın kenarında ben keşkek güdelliyorum. Hadi şöyle bir dur. Keşkek budur. Haydi güdelle. <laughs> Ne güzel de uydurdum. Haydi güdelle Nur. İşte keşkek budur. Şurada dur. Ta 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 tam. Evet. Kübra'm ay Kazakistan'dan gelemedi, pardon. Berna'm geldi. Serom geldi. Evet. Şöyle şöyle vuracağız. Vura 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 pişireceğiz. Evet. Ben devam edeyim.